Bugün aracında elektrik işlemleri yapmak isteyen arkadaşlar için kısa bir video çekmeye karar verdim. Burada amacım şuydu. Pek çok arkadaş aracına herhangi bir modül bağlayacağı zaman kablolara e, kesik açarak, zarar vererek, kesip biçerek o kablodan güç almaya çalışıyor. Ben şöyle bir şey yaptım. İnternette araştırırken şöyle bir aparat gözüme çarptı. Bu aparat aracın sigorta kutusuna bağlanıyor. Hangi uçtan güç alacaksanız o ucu çokluyor. Ben arabanın çakmaklığına giden uçtan güç aldım. Üstteki sigorta yeni bağlayacağım paralel ucun sigortası, alttaki sigortası orijinal sigortası. Şu şekilde aparatı hazırlıyoruz. Ucuna kablomu ek yaptım. Daha sonra götürüp sigorta kutusunda ilgili yere takıyorum. Böylelikle hem çakmaklığım çalışmış oluyor, hem de yeni bağlayacağım modül için gücümü almış oldum. Aynı zamanda herhangi bir kabloda da kesme biçme işlemi yapmadım. Bu şekilde temiz bir işçilikle kolaylıkla işi sonlandırmış olduk. Bu A T P sigortalar için geçerli bir aparat. Tabi diğer sigortalar için de vardır muhakkak. İnternette araştırma yapmak lazım. Böyle bir işlem yapmak isteyenler için umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.